KM 500 motorlu çıt çıt makinamızın kullanma şekli. Makinamızı önce trifaze prize takıyoruz ve şartelini açıyoruz. Ondan sonra kalıplarımızı yukarıya ve aşağıya monte ediyoruz. Kalıplarımızı sabitliyoruz. Tepedeki plastikten eksantrik ayarımızı yapıyoruz. Milimizi en alt noktasına alıyoruz plastiği çevirerek. En alt noktaya indikten sonra mesafe ayarını yapıyoruz. Ve alt kalıbın denk gelmesi için tablonun altındaki alyan vidayı açıp sağ sol ayarını yapıyoruz. Ve vidamızı sıkıyoruz. Üst tarafı da sabitliyoruz. Mili tekrar yukarıya çekiyoruz. Ve makinamız kullanıma hazır şekle geliyor. Makinamızın lazeri alt kalıbın ortasına vuracak şekilde ayarlanıyor. Makinamızda iki adet emniyet bulunmaktadır. Bir tanesi emniyet switch'i. Buna basmadan makine kesinlikle basmaz. Pedala bassanız da basmıyor. Bir de sensör var. Sensör elinizi makinenin altında gördüğünde basmasını engelliyor. Makinamızın özelliği kesinlikle boyalı malzemelerde, taşlı malzemelerde işe zarar vermiyor. Makinamızın yağlaması buradandır. Başka bir yerini yağlamaya gerek yoktur. Mile ince veya gres yağı sürebilirsiniz. Sıvı ve gres. Makinamızın bastı adeti de sıfırlaması buradandır. C tuşuna basılı tuttuğunuzda makine sıfırlanıyor.
Makinamız ile diğer malzemelerin hepsini çakabilirsiniz.